Başkanlığı kararı ile Datça'nın en güzel noktalarından biri olan Kargı Koyu'ndaki kamuya ait 128 dönümlük arazinin otel ve otopark yapılması için Özelleştirme İdaresi'ne devredildiğini öğrendik.
Özelleştirmeye! Havama dokunma! Suyuma! Toprağıma! Havama, suyuma, toprağıma dokunma! Havama, suyuma, toprağıma dokunma!
Dokunmayın Gebegum'a. Bırakın doğa yeşil kalsın. Bırakın betonu, bırakın talanı, bırakın rantı, bırakın Datça'yı. Yamaçları zeytin, ovaları badem, dağları yeşil, denizleri mavi kalsın. Çiçek derelim. Denize bakıp nefes alalım. Çay bulamazsak kekik içelim. Kargı Dağı'na varalım, nöbet tutalım. Ekmek bulamazsak mersin yiyelim. Pabuç bulamazsak ot giyelim. Ateş bulamazsak güne çönelim. Kargı Dağı'na varalım, nöbet tutalım. Bırakın kuşlar ötsün Kargı'da. Keklik susamları ifil Kargı'ya, ben vurgunum Datça'ya, doğası havasına dokunmayın Datça'ya, doğası havasına dokunmayın Datça'ya. Gebegum'dan Datça'ya, Gebegum'dan Datça'ya, ben vurgunum Betçe'ye, ben vurgunum Betçe'ye. Gözü dönmüş rantçılar, gözü dönmüş rantçılar, dokunmayın Datça'ya, dokunmayın Datça'ya.